Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese iyi günler diliyorum. İlk kar düştü. üç beş santim yerde. Ondan sonra kar yağarken ne çıkartmadıydık işte. Hem ahırın içini süpürecek Yakup. Hem de bir tane şöyle dolandırayım. Bir kırışıklıklar açılsın dedim. Çayırlar mayırlar maşallah nasıl boy verdi ki. Bak hele bin kelli maşallah. Hani ağzını attı mı bir ağız dolusu var. Gerçi çayırın da yüzde doksanı suymuş pek. Yaramazmış hayvana. Çayırı yermiş öyle akıdırmış. Ama olsun. Hem buradan çayırlığını alır, hem biz ottan veriyor. Ondan sonra her zaman olmasa da ara ara şöyle besiyimi almaya çalışıyorum. İşi rast gelsin bu Turan'ımı aldırdım. Bunun arabası da anca alıyor. Bizim Apu'ya dedim. O da çarşıya gittiğinde alacak şöyle bir iki torba neyse. Öyle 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 bu kışı da bir atlatacak bak. Kızlar. Hadi bakayım. Durmayın kız. Hadi. Tam geçeceğin yere gelip şöyle duruyorlar ya. Ay ay ay. Heh. Siz benden iyi biliyorsunuz gideceğiniz yeri de. Nasıl oluyorsa bazen bir saflığınız tutuyor şöyle. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
İnşallah karda da kayıp düşmezdik buralarda. Bak hele karın içinde. Nasıl güzel otların diri diri durduğuna bakın hele. Bin kelli bin kelli. Geçen gün telefonum yandı. Şarja taktık, ateş gibi oldu. Buzdolabından sonra bir de telefon çıktı başıma. Ondan sonra gittik neyse telefon aldık, bir şeyler ettik. Şu yok günümüzde ne diyeyim ne öreyim. Kurban olduğum Allah'ım dert verip derman aratmasın. Bunlar gelip geçici. Uy. Acık meşelerin üstünde kar var. Onlardan da yiyorlar herhalde. İnşallah bir şey olmaz. Oh. Kırp kırp bir bakayım, kırp kırp bir bakayım. Oh. Oh. Bura güney yamaç hemen eridi de şuralar duruyor işte. Şunun yaşını hiç sevmiyorlardı şu otun ama kuruyunca bir kıymetlendi. Nasıl düşüyorlar ona? O sarı sarı çiçekler açar işte. Arılar çok sever onu. Herhalde esas ondan bal yapıyorlar. Bir şey diyorlardı onun adına da unuttum.
Sabahla oturuyor, hayal kuruyorum. Diyorum ki ya Rabbim ne var? yirmi üç tane yavrulayacak var. Bunun üç tanesi ufak. Diyorum ki bu doğuracak yirmi tane diyorum, hep ikiz doğursa. Ondan sonra ikizlerin de diyorum otuz tanesi dişi, on tanesi erkek olsa. Bu sene diyorum şöyle güzel bir rahatlasak. İnşallah olacak. Ay ay, aferin kızlarıma. Aferin kızlarıma benim. Ay ay. Güney yamaççılar hemen ermiş bak hele. Öyle maşallah ya. Çayırların boyu var ya, bin kelli maşallah. Koca hoca ya. İki üç gün daha güneş değse güzel ot olacak ha. Değişik değişik otlar da olursa iyi olur. Oh. Meliko. Oh. Bokunu dökerim senin. Bin kelli maşallah. Bin kelli maşallah. Sizi yaradana kurban olurum ben.
Hı. Aferin benim kızlarıma. <laughs> Üç dört gün çıkmadınız. Nasıl kıymete geçti le bu alt kuru dallar, öyle yaşını arıyordu kız le. Ah şer olarak ah. Nasıl kıymete geçti şimdi? Kı, dömrüz. Oh. Doldur ağzını bakayım şöyle. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. He yani şu tarafa gitmeye gerek yok. Şura hep kar. Değil mi? Şu güney yamaç yerde dönüp ağın ki. Şu karşı tarafta da yayan var da ağaçların arasında gözükmez herhalde. Kimse onlar da gari.
Şu yukarıdan mı çıkalım? Nasıl yapışırsınız le? Nasıl yapışırsınız ağaca? Şu karşı da o. Yayan da. Ne taraftaysa gözüm de seçmiyor. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Oo. Buralar iyi kar. Dikkat edecek, düşmeyecek. Düşersek bu taşlıklarda bir tarafımızı kırarız Allah esirgiye. Şu karşı taraflar daha da iyi erimiş ha. Şuralar. Dur bak da buradan oraya geçerik herhalde. He, şu ağaçlara geçerik. Arkadaşlar beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.